Merhabalar, ben Doktor Sedat Avşar, plastik, estetik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanıyım. HLC Plastik Cerrahi Merkezi'nde aktif olarak görev almaktayım. Bize sıklıkla bazı konularda çeşitli sorular gelmekte. Özellikle burunla ilgili birkaç hususa değinmek istiyorum. Burun ameliyatlarında amacımız nedir? Bir tarafta estetik değişim varken diğer taraftan da fonksiyonel kazanımlar. Temel amacımız bu. Yani sizin yüzünüze uygun burun yaparken biz temelde bu iki hususa çok dikkat etmekteyiz. Özellikle temel amacımız yüze yakışan bir burun oluşturmak. İkinci soru, siz açık teknikte burun ameliyatı mı yapmaktasınız, kapalı teknikte burun ameliyatı yapmaktasınız diye sorular gelmekte. Temel olarak biz her iki yöntemi de kullanmaktayız. Ama hastamızın burun ucu problemi, burunda kemiksel büyük problemler varsa özellikle açık tekniği kullanmak zorundayız. Çünkü bununla burun ucuna ve kemiksel bütünlüğe ulaşmak çok daha kolay oluyor. Özellikle nefes problemi olan hastalarda bu yöntemle çok daha fazla başarı sağlamaktayız. Sıklıkla açık tekniği kullanmaktayız ama gerekli hastalarda da kapalı teknik ameliyatlarımızı da yapmaktayız. İkisi arasında iyileşme ile ilgili herhangi bir fark bulunmamakta. Ameliyat sonrası ödem, morluk, şişlik iki ameliyatta da benzer olmakta. Burada farkı oluşturan aslında doktorun becerisi, kullanılan malzemeler ve cihazlardır. İki ameliyat arasında biz ameliyat sonraki dönemlerde herhangi bir gözle görülebilir bir fark görememekteyiz. Bu konuda teknikten çok doktor ve burnunuzun yapısı çok önemlidir. Burun ameliyatımız ortalama 1,5 saat sürmekte. Bu ameliyattan yaklaşık 2-3 saat sonra evinize gidebilmektesiniz. Ameliyat sonrası dikkat etmeniz gerekenleri biz size ameliyattan sonra hemşirelerimiz vasıtasıyla ve bizim tarafımızdan detaylı bir eğitim vermekteyiz. Burada yapmanız gerekenler burun temizliği, burun sonrasında kullanmanız gereken spreyler, yatakta yatacağınız pozisyona kadar detaylı bir bilgi verilmekte. 6 gün sonra da kontrole çağırıp alçımızı, nefes alabileceğiniz silikon tamponu ve dikişlerimizi almaktayız. Ortalama hastalarımız 7. gün işbaşı yapabilmektedirler. Estetik burun ameliyatları yaparken en büyük sorunlardan bir tanesi de ameliyat sonrası nefesle ilgili problem yaşayacak mıyım? Biz size ameliyat sırasında mevcut nefesinizi korumakla birlikte özellikle problem olan hastalarda daha iyi bir nefes verme vaadiyle bu ameliyatları yapmaktayız. Estetik ameliyatın yanında fonksiyonel olarak da biz size yeni kazanımlar elde etmeye çalışmaktayız.